Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, son dakika gelişmesiyle karşınızdayız ve beklenen açıklama Ziya Selçuk'tan geldi arkadaşlar. Twitter üzerinden yapmış olduğu basın açıklaması sonrasında arkadaşlar sınavlar iptal edildi. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Ziya Selçuk yapmış olduğu sınav açıklamasında şunu diyor. Bu yıl olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Süreç hızla değişiyor. Kararlar uzun değerlendirmeler doğrultusunda alınıyor. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve Sağlık Bakanlığımızın değerlendirmeleri doğrultusunda yüz yüze sınav konusunu yeniden ele aldık. Aldığımız kararla ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz karne notlarını bu dönem ders etkinliklerine katılım puanı üzerinden alacak. Evet, daha önceki açıklamada sadece ilkokul arkadaşlar ders etkinliği üzerinden not alacaktı. Bu yeni açıklamayla beraber bunu gördük. Nedir o? Ortaokulda arkadaşlar ilkokula dahil oldu. Ortaokulda karne notunu bu dönem birinci dönem ders etkinliklerine katılım puanı üzerinden alacak. Yani performans notlarına göre karne notu verilecek. Lise öğrencilerimizin birinci dönem notlarını ise ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz. Yani arkadaşlar lise öğrencilerinin bir kısmı sınavlara girmişti arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sınavları girmemişti. Bu arkadaşlarımızın işte arkadaşlar ne olacak? Yüz yüze sınavları ikinci dönem okullar başladığında, yüz yüze eğitim başladığında ikinci dönem arkadaşlar birinci dönem notlarını almış olacak. İnşallah arkadaşlar sağlıkla kalırsınız. 3 basit kural: temizlik, maske ve mesafe sakın unutmayın. Ve arkadaşlar takipte kalın.